Merhabalar. İngilizce dizi izleyerek İngilizce dil bilginizi geliştirmeye, yeni kelimeler ve günlük ifadeler öğrenmeye ve en önemlisi İngilizceye maruz kalarak dil edinimi yolculuğunuzdaki en önemli adımı atmaya hazır mısınız? Bu videoda Friends'ten çok eğlenceli bir bölüm izleyeceğiz. Ve yine bu bölümün içerisinde geçen kelime, günlük kalıp ve kültürel ifadeleri beraber inceleyeceğiz. Aklınızda bulunsun, işinizi kolaylaştırmak için videonun sonunda bu videonun içerisinde gördüğümüz kelime ve ifadeleri bir özet geçeceğim. Ve ardından öğrendiklerimizi kontrol etmek amaçlı çok kısa bir test yapacağım. Daha önceki dizi izleyerek İngilizce öğren bölümlerine ise şuradan ulaşabilirsiniz. Hepsi birbirinden eğlenceli ve eğitici bu videoları izlemenizi İngilizce gelişiminiz adına tavsiye ederim. Bu serideki videoları yararlı buluyorsanız ve bunların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz.
Phoebe?
Joey? What's going on?
What?
Oh my God!
I know. It's stuck!
He's dead. How did it get on?
Well, I put it on to scare Chandler.
Oh my God! Monica's gonna totally freak out!
Well, then help me get it off. Plus, it smells really bad in here.
Of course it smells really bad. You have your head up a dead animal. Oh, oh, Monica. Oh.
Hey. Hey, did you get the turkey bacon? Oh my God! Oh my God! Who is that?
It's Joey.
What, what are you doing? Is this supposed to be funny?
No, it's not supposed to be funny. It's supposed to be scary.
Get that off now!
I can't. It's stuck.
Well, I don't care that that turkey has to feed twenty people at my parents' house and they're not gonna eat it off your head!
Hold on, okay? Let's just all think.
Okay, I got it. Phoebe? All right, you pull. I'm gonna spread the legs as wide as I can.
<laughs> Yeah.
Joey, now is not the time.
Sorry, right, sorry.
Okay, I count to three. One, two, three! Ooh. Ah!
Ah! It worked! I scared you, I knew it! Ha ha!
I'm over here, big guy.
Yeah, you are. <laughs> I scared you.
Stuck bir adjective yani bir sıfat. Takılmış, saplanmış veya sıkışmış anlamlarına geliyor. Mesela I tried to open the window but it seems to be stuck. Pencereyi açmaya çalıştım ama sanki sıkışmış gibi. Phoebe de Joey'i görüyor ve aman Allah'ım neler yaptın diyor. Joey de I know it's stuck diyor. Yani evet biliyorum ve sıkışmış diyor. Scare bir verb yani bir fiil. Korkutmak anlamına geliyor. Every Halloween the kids in our neighborhood try to scare each other. Her Cadılar Bayramı'nda bizim mahalledeki çocuklar birbirlerini korkutmaya çalışıyorlar. Joey de Phoebe'ye anlatmaya çalışıyor o hindiyi kafasına neden geçirdiğine dair ve diyor ki I put it on to scare Chandler. Yani kafama taktım Chandler'ı korkutmak için. Yani bu cümleyi aslında Türkçe'ye çevirmek istesek Chandler'ı korkutmak için kafama taktım diyor. Freak out bir phrasal verb yani bir fiil. Çıldırmak anlamına geliyor. She started to freak out when she saw a huge spider. Kocaman bir örümcek görünce çıldırmaya başladı. Burada tabii Phoebe bir adım sonrasını düşünüyor. Diyor ki oh my god, Monica's gonna totally freak out. Aman Allah'ım, Monica tamamen çıldıracak. Supposed to artı bir fiil. Bu bir kalıp. Bir şeyi yapmakla yükümlü olmak, gerekmek veya zannedilmek anlamlarına geliyor. Bu anlamını da tabii ister istemez bağlamdan çıkarmamız gerekiyor. You're supposed to be there dediğinizde orada olman gerekiyor demek oluyor. Ama Monica and is this supposed to be funny dediğinde yani bu sence komik mi? Komik olduğunu mu zannediyorsun diyor. Phoebe de cevap veriyor. No, it's not supposed to be funny. Yani bu durumun aslında komik olması gerekmiyor. It's supposed to be scary. Yani korkutucu olması gerekiyor diyor. Hold on bir phrasal verb yani bir fiil. Durmak veya beklemek anlamlarına geliyor. Hold on, I'll just get my coat dediğinizde dur, bekle, ceketimi alıp geliyorum demek. Burada da Phoebe hold on, okay, let's just all think diyor. Yani tamam dur, bekle, hepimiz bir düşünelim diyor. Sanki çok <laughs> düşünülmesi gereken bir konu varmış gibi. Spread bir verb yani bir fiil. Yaymak, sürmek veya iki yana açmak anlamlarına geliyor. He spread his arms wide open when he saw his wife and son. Karısını ve oğlunu gördüğünde kollarını iki yana açtı. Ve burada Monica tabii çıldırıyor Joey'i bu halde görünce. Okay, I got it. Tamam, olay bende diyor. Phoebe, all right, you pull. Tamam Phoebe, sen çekiyorsun. I'm gonna spread the legs as wide as I can. Ben diyor bacakları iki yana olabildiğince açacağım. Tabii burada Monica hindinin bacaklarından bahsediyor ama Joey tabii yine her zaman olduğu gibi olayı biraz farklı taraflardan anlıyor ve keh keh diye gülüyor. As adjective as. Yani as sıfat as. Bu bir kalıp. Olabildiğince anlamına geliyor. Yani mesela as big as derseniz olabildiğince büyük gibi bir anlama geliyor. Call me as soon as possible dediğinizde ya beni olabildiğince erken ara, hemen ara gibi bir anlam taşıyor. Mesela e-maillerin sonunda get back to me A S A P gibi bir kalıp görebilirsiniz. Yani bana acilen, en kısa zamanda, olabildiğince erken vakitte geri dön. Ve bunu sözlü olarak ifade ettiklerinde ASAP demiyorlar da A S A P diyorlar. Yani A S A P, as soon as possible, A S A P. Burada da Monica, I'm gonna spread the legs as wide as I can diyor. Yani bacaklarını, yani hindinin bacaklarından bahsediyor. Olabildiğince geniş bir şekilde açacağım diyor. Big guy bir idiom, yani bir deyim. Koca adam demek. Hani biz de deriz ya, ne haber koca adam? Koca adam. Ne haber koca adam? Koca adam demiyoruz tabii de. Ne haber koca adam diyoruz değil mi? Yani ben dedim mi hiç hayatımda bilmiyorum, dememişimdir muhtemelen ama nispeten biraz daha büyük olan insanlara karşı kullanılan bir ifade. Hey big guy, haven't seen you in a while. Hey koca adam, uzun zamandır seni görmüyordum. Burada da Chandler tabii Joey'i görüyor. Hem böyle kafada hindi falan, artık iyice kocaman yani. I'm over here big guy diyor. Tabii Joey yönünü şaşırdığı için ben bu taraftayım koca adam diyor. Şimdi de aynı klibi altyazısız izleyelim ve ne kadar öğrendiğimizi beraber görelim.
Phoebe?
Joey? What's going on?
What?
Oh, my God!
I know. It's stuck!
Step, how did it get on?
Well, I put it on to scare Chandler.
Oh, my God! Monica's gonna totally freak out!
Well, then help me get it off. Plus, well, it smells really bad in here.
Of course it smells really bad. You have your head up a dead animal. Oh, oh, Monica. Oh.
Hey. Hey, did you get the turkey bacon? Oh, my God! Oh, my God! Who is that?
It's Joey.
What, what are you doing? Is this supposed to be funny?
No, it's not supposed to be funny. It's supposed to be scary.
Get that off now!
I can't. It's stuck.
Well, I don't care that that turkey has to feed twenty people at my parents' house and they're not gonna eat it off your head.
Hold on, okay? Let's just all think.
Okay, I got it. Phoebe? All right, you pull. I'm gonna spread the legs as wide as I can.
<laughs> Yeah.
Joey, now is not the time.
Sorry, right, sorry.
Okay, I count to three. One, two, three! Ah!
It worked! I scared you, I knew it! Ha ha!
I'm over here, big guy.
Yeah, you are. <laughs> I scared you.
Gelin bu videoda gördüğümüz kelime ve ifadeleri bir özet geçelim ve ardından çok kısa bir test yapalım. Ne dersiniz? Stuck, takılmış, sıkışmış. Scare, korkutmak. Freak out, çıldırmak. Supposed to, gerekmek, zannedilmek. Hold on, durmak, beklemek. Spread, yaymak, iki yana açmak. As, adjective as, olabildiğince. Big guy, koca adam. Bu videoyu yararlı bulduysanız ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.